Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta Horror Survival oynamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şu anda gündüz değil mi?
Evet.
Evet diyorsunuz ama bu eşya bu gündüzlüğü değiştirebilir değil mi? Artık akşam.
Evet, şu an akşam oldu arkadaşlar. Ve size bir önceki videomuzda söylemiştik. Ha, geliyor benim şeyim. Gördün mü onu?
Baş belan.
Ee, gecede oynayacağız demiştik arkadaşlar. Şu, şu an aşırı tırsıtıcı bir gecedeyiz. Ve elimizdeki kılıç harika bir kılıç. Sürekli hareket halinde olacağım.
Yoksa bir tane toprakta dolaşan yaratık var. O hemen bizi yer.
Merhaba tavukçuk. Evet, çıktı. Geliyor.
Anne onu bir vuruşta gebertti.
Biraz koşmam lazım. Huu, çok fena geliyor. O nasıl bir şey? Aha, geliyor. Toprak altından gelen de geliyor. Aha, manyak.
Anne o bak bak.
Aynen bak da çok kötü bir bak bu. Bu ne? Yarısı evimin içinde.
Bir de iki tane iç içe girmiş.
Aynen, iki tane var bir de ya.
Anne kapıyı kapatır mısın?
Bir şey olmaz. Büyük moblar giremiyor içeriye.
Sen yine de kapat.
Şu da giremeyecek ki içeriye. Bak. Girer mi bu? Girer. Aha. Mert yer altından gelen. Şuradan bir tane yum yum yum.
Anne şöyle çok ürkütücü.
Koyun pifte yiyeyim. Çıkayım mı dışarıya?
Benim cevabım.
Evet, şu an dışarıdayım. Son bir canlar. Siz gelmeyin ya. Gitti.
Anne.
Hı.
Bir vurdun ikisi öldü.
Yok, iki kere vurdum ama. Şu an tam da bilmiyorum.
O siyah şey.
Geliyor. Of, yapıştırdı.
Bir buçuk götürüyor ya. Çok çok değil. O anne bacaklarının arasından geçti.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ve anne bunun otuzdan fazla canı var.
Çok, evet, oo, aşağıdan gelen de geldi. Ho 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 ho.
Ne oldu kanki, giremiyor musun içeriye? Sen gir, sen gir. Sen gir.
Anne açtım.
Hı. Aa, aa, içeri de girebiliyor. Fark ettin mi? Arkamdan mı geliyor? Evet. Arkamdan geliyor.
Arkana bakmadan koş bence anne.
<laughs> Bence de. Ama biraz fazla acıktım. Farkında mısın? Şimdi şeye gireceğim bir dakika. Diğer eve gireceğim. Orada biraz tıkınmam lazım arkadaşlar.
Zaten taşa gelemiyor.
Taşa gelemiyor mu?
Gelemiyor anne, gelemiyor.
Bence buranın boyu kısa olduğu için içeriye giremiyor.
Yerde dolaşan ev taşa giremiyor.
Öyle mi?
Hı hı, taşa.
Ama tahtaya girdi. Geçti tahtadan. Tahtadan da geçme, geçememesi lazım normalde. Öyle değil mi? Aa. Anam sen nesin? Bu ne? Aa, konuşuyor.
Anne şu. Anne on, onların lideri.
Bu mu?
Evet.
Emin misin?
Evet. Hani bu oyunun görün, ilk görünüşünde, görselinde hani bir tane şey vardı ya.
Ha.
Kocaman canlı.
Anam çok da değişik, acayip bir şeymiş.
Anne sana gel buraya diyor.
Öyle mi diyor? Aha.
Aha, sabah olduğu için
Aynen, sabah olduğu için kurtulduk arkadaşlar. Gitti. Ama şimdi şey yapacağım. Şu topraktan gelen var ya, benim evimin içinde o büyük ihtimalle.
dışarı çekeceksin onu.
Gel buraya.
Ondan sonra lınk lınk öldüreceksin onu.
Aynen öyle. Gel bakalım hadi. Bak burada değil. Gitmiş. Evet arkadaşlar, Horror Survival'ı gece modunda, gece haliyle beğendiniz mi? Biraz tırsık ama.
Anne bir daha akşam yapabilirsin istersen.
Yapacağım. O da bir sonraki videoda arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.